Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni karakter Doug hakkında biraz konuşacağız. Doug şu anda oyunda gelmedi arkadaşlar. Açılmamış savaşçılar bölümünde de yok. Ve size arkadaşlar bu videoda tahminsel bir şekilde ne zaman geleceğini söyleyeceğim arkadaşlar. O zaman hemen maçımıza geçelim. Maçımız başladı arkadaşlar. Doug bildiğiniz gibi bir destek karakteri ve otomatik saldırısında rakiplere Jacky gibi vurabilen bir karakter. Zaten oynanış videosunu şu an ekrana koymuşumdur arkadaşlar. Eğer takım arkadaşlarınıza vurursanız takım arkadaşlarınıza can basabiliyorsunuz. Bu da cidden güzel bir şey. Ve ultisi de arkadaşlar karakterde en beğendiğim mekanik. Direkt bir takım arkadaşınız öldüğü zaman eğer üstünde sosisli varsa takım arkadaşınız yeniden doğabiliyor. Fakat bu sosisli beş saniye sonra takım arkadaşınızdan gidiyor. Yani tam iyi ayarlamanız lazım süresini. Bu şekilde Doug bu şekilde arkadaşlar. Aksesuarlarından bahsetmedim. Birinci aksesuarı hasarını iki katına çıkarıyor. Fakat sonraki mermisi e, can basmıyor arkadaşlar. İkinci aksesuarı da hasarını tamamen kapatıyor. Fakat iki kat daha fazla can basıyor. Aksesuarları da bu şekilde. Bence gayet güzel bir karakter. Oynaması da çok zevkli olur diye düşünüyorum. Bu arada maçı çok hızlı kazandık. Ayrıca arkadaşlar Doug gizemli bir karakter ve bin sekiz yüz krediye açılabilecek. Eğer ilk gizemli savaşçınız değilse bin sekiz yüz krediye Doug'u açabileceksiniz arkadaşlar. Ve karakter geldiği zaman büyük ihtimalle Star Road'da e, karaktere direkt değiştirebileceksiniz. Şu an açtığınız karakterden Doug'a değiştirebileceksiniz. O yüzden size şu anda kredi biriktirmenizi tavsiye edebilirim. Ben de zaten arkadaşlar şu anda üç bine yakın kredi biriktirdim. Doug geldiği an o üç bin krediyle Doug'u açacağım. Bu arada burada ölmeyelim. Şurada şey var, Penny var, dikkat ediyorum. Onun dışında arkadaşlar Doug geldiği zaman zaten videolarını çekeceğim. İlk videosunu çeken kişi olmak istiyorum Doug'un. Hatta direkt anında açacağım için Türkiye sıralamasına bile kasabilirim yani o derece. Bakalım şunları kesebilecek miyim? on bir enerjileri var abi. Şöyle vuralım. Kesemedik.
Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum. Discord sunucumuz açıldı arkadaşlar. Açıklama kısmında linki var. Hepinizi sunucuya bekliyorum. İyi seyirler.
Evet, bir sonraki maça geçtik arkadaşlar. Şimdi biraz tarih konuşalım. Doug ne zaman gelecek? Size fikirlerimi söyleyeyim. Bana göre arkadaşlar Doug Ağustos'un başında veya Temmuz'un sonlarına doğru gelebilir. Genelde karakterleri ayın başında getiriyorlar. Fakat bu kesin bir bilgi değil. Bunu belirteyim arkadaşlar. Benim düşünceme göre Ağustos'un başlarında gelecektir. Hiç olmazsa Ağustos'ta getirirler arkadaşlar. Ağustos'un ortalarında falan hiç olmazsa getirirler. Ağustos'ta gelir karakter. O yüzden çok bir zaman kalmadı. Bir iki hafta sonra falan bekliyorum karakterin gelmesini. Karakter geldiği zaman zaten videolarını direkt çekeceğiz. Bu arada bayağı iyi oynadım orada. Şu B B'yi de keselim. Bir vuruşta güzel. Hesaplaşmaya kaldık çok çabuk. Maçlar hızlı geçiyor bu arada ya bugün. Neden böyle oldu? Maçlar çok hızlı geçiyor abi. Şu Dynamike'ı da bakalım kesebilecek miyiz? Aksesuar açtı. Dikkat ediyorum. Enerjileri alalım. Tamam, bunlar beni kesemez zaten ya. on dört enerjim var. Kesmeleri imkansız yani. Dynamike ultisini de attı. Takım arkadaşım doğacak şimdi. Tamam, şu Piper'ı gidip keselim. Adamın hala aksesuarı var ya. Bir bitmedi aksesuarın.
Tamam, Dynamike öldü orada. Güzel. on altı enerji oldum. Tamam, Piper'da zaten kaçmasının imkanı yok. Ulti attı. Şöyle gidelim, kovalayalım. Hızlanacağım zaten. Tamam, güzel. Ve arkadaşlar şu şekilde birinci olduk. Ayrıca arkadaşlar size küçük bir öneri vermek istiyorum. Doug geldiği an eğer açarsanız karakteri kasabildiğiniz kadar kasmaya çalışın. Hatta gerekiyorsa otuz rütbeye falan kasın. Çünkü biliyorsunuz yeni gelen karakterler her zaman çok güçlü oluyor. Bu Supercell'in artık bir politikası gibi bir şey oldu yani. İlk gelen karakterler hep çok güçlü oluyor. Sonradan ama karakterleri güçsüzleştiriyorlar arkadaşlar. O yüzden oynayabildiğiniz kadar Doug'u oynayın, ilk geldiği zaman kasabildiğiniz kadar kasın. Sonra karakter zayıflatılacak. Aynı Hank gibi. Hank geldi mesela. İlk başta çok güçlüydü. Şu an çok güçsüz. Oynanmıyor bile karakter. Ve evet, vereceğim bilgiler arkadaşlar bu kadardı. Daha fazla güncelleme olursa sizi bilgilendiririm zaten. Hemen şunları arkadaşlar gidiyorum kesmek için. Şöyle aksesuarımı açtım. Bir tane şöyle vurdum. Oo, bizim adamın alması lazım. Evet, doğduk arkadaşlar. Şöyle bakalım Max kesebilecek miyiz? Şöyle bir ulti atacağım Max'e. Çok güzel. Tike de şöyle vuracağım. Tiki de kestik galiba. Abi yine öldük. Penny'yi izliyoruz. Hadi Penny kesersin lan. Ah be, kesemedi. Evet arkadaşlar, harita değişmiş. Ayrıca güncelleme hakkındaki fikirlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Bu güncelleme hakkında ne düşündüğünüzle ilgili. Bence güncelleme gayet güzel ama Cordelius karakteri çok güçlü abi. Cordelius şu anda herkese tek atıyor. Hatta son attığım yayında arkadaşlar yirmi dört enerjim vardı abi. Cordelius üç enerjiyle beni kesmişti. Öyle bir şey hatırlıyorum. Yani o derece güçlü bir karakter. Öldük. Ayrıca arkadaşlar Star hediyeleri hakkındaki fikirlerimi de sizlere belirteyim hemen hızlıca. Şimdi Star hediyeleri ben e, kaç tane açtım güncelleme gelene kadar? Bir elli tane falan açmışımdır arkadaşlar. Bir tanesinden sadece efsanevi çıkardım. Tek bir tanesinden çıktı. Onun dışında üç tane falan gizemli çıkardım. Onun dışındakilerde destansı, süper ender, ender falan. Fazla ödül vermiyor. Benim fikirlerime göre arkadaşlar en fazla güç puanı veriyor. Onun dışında altın veriyor bir de. Ama fazla bir ödül vermiyor arkadaşlar. O yüzden Star hediyelerini pek beğendiğim söylenemez. Eski kutuları daha çok tercih ediyordum ama bu da hiç yoktan iyidir yani. Hiç yoktu. En azından böyle bir şey getirdiler. Bakalım Squeak'i kesebilecek miyiz? Yavaşlattı bizi abi. Burada ölmeyelim de bir dikkat edelim abi. Şöyle bir kesmeyi deneyeceğiz abi şimdi Squeak'i. Tamam, köşeye sıkıştırdık. Oo. Büyük sıkıntıdayız şu anda. Canım çok az. Arkamdan şey kovalıyor. Tamam, sıkıntı yok. iki yüz doksan falan vuruyor. Şunu da keselim şöyle. Tamam, bu adam bana hiçbir şey yapamaz ya. Vuruş bile tutturamaz yani o derece. Bu vuruyor bu arada. Vuruyor. İyi vuruyor. Oo, Cordelius var orada. Cordelius var. Korkulu rüyam. Şu Cordelius'u ben de bir açayım da bayağı bir kupa kasmayı deneyeceğim. Bir otuz rütbe falan yaparım belki Cordelius'u. Çünkü hesaplaşmada da çok iyi karakter. Derken Cordelius'u ittik uzağa. Burada ölmeyelim. Abi ulti yedik Squeak'ten. Hayır.
Dodge'luyorum. Of, çok iyi dodge'ladım be. Oradaki dodge'u gördünüz mü abi? Şu Cordelius'u da hemen keselim. Ve galiba kazandık. Evet. Bir de arkadaşlar star hediyeleriyle ilgili bir şey fark ettim. Star hediyelerinde abi kromatik enderlik yok. Tüm enderlikler var fakat kromatik yok nedense. Belki ileride o da gelebilir. Kromatik enderlikten de kurama kredisi falan çıkabilir. Öyle bir şeyler olabilir. Emin değilim ama geleceğini düşünüyorum. Kromatik enderlik belki getirirler arkadaşlar ileride. Tamam, buradan güzel kaçtık. Hemen şu kutuları da alalım. Belki Sandy'yi keseriz gelirse. Tamam, kutularımızı aldık. Edgar bakalım üstümüze atlayacak mı? Atlamayacak. Tamam, ben ortaya doğru gideyim. Ortadaki kutuları da alalım arkadaşlar. Şurada bir Emz var. Hemen şu kutuyu alıyorum. Güzel. altı enerji. Bir de ortanın kontrolü bizde. Bence star hediyelerinden gelecek olan ödülleri arkadaşlar arttırmaları gerekiyor. Çünkü cidden arkadaşlar enderliği yükseltmenin şansı bayağı az ve efsanevi yapsanız bile bir karakter çıkma olasılığı çok az yani. O yüzden şansları biraz arttırmaları gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Siz de aynı fikirdeyseniz yorumlara yazın. Şu anda şanslar benim düşünceme göre çok az. Ben adam akıllı bir şey çıkaramadım. Sadece iki tane falan kostüm çıkarabildim. Kostümlerde otuz elmaslık. Hiçbir işe yaramayan kostümler. Kestik mi Tara'yı? Kesemedik. Evet, bu da son maçımız olsun arkadaşlar. Hemen hızlıca şu kutuyu al almaya gidiyorum. Bir B B var ama burada sıkıntı yok. Ölmeyiz. Şöyle geriye çıkacağım biraz. Tamam, takım olduk B B ile. Şu kutuyu hemen alıyorum arkadaşlar. Altta da bir kutu gördüm. Onu da hemen alayım. Güzel. İki enerjiyle ortaya doğru gidelim bakalım. Nani var şurada arkadaşlar. Nani'yi kesmeyi deneyeceğim. Şöyle gidelim. beş bin mi? Adam bana beş bin vurdu abi. Bir gördüm orada. Abi öldük ya. Nani'nin hasara baksanız abi. Nani beş bin vurdu. beş bin.
Evet arkadaşlar, bugünün videosu da böyle olsun. Doug hakkında size birkaç bilgi vermek istedim. Eğer videoyu beğendiyseniz ve yardımcı olduysa like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.